Dün devlet idarecilerinde bulunması gereken vasıflardan bahsetmiştik. Padişahta bulunması gereken özelliklerden bahsetmiştik. Ee, ne söylemiştik? Demiştik ki tahta çıkan padişah ve idarecilerin sahip olması gereken vasıflardan en önemli e, durum, en önemli özellik e, devlet idarecilerinin yetenekli ve bu konuda e, kesinlikle bilgili, iyi yetişmiş olması gerekiyordu. Bu anlamda padişahların yararlandığı bir takım e, eserler vardı. Siyasi ve ahlaki, ahlaki içerikli nasihatname ve siyasetnameler söz konusuydu. E, bunlardan padişahlar gerekli bilgileri, e, işte adaletli olma, e, emanete riayet etme, reaya, reayaya karşı şefkat ve merhametli olma gibi e, belli başlı e, özelliklere sahip oluyorlardı demiştik. Peki o zaman e, bugün biraz da şehzadelerin sancağa e, çıkma usulünden bahsedeceğiz çocuklar. Evet, Osmanlı Devleti'nde bildiğiniz üzere padişahın erkek çocuklarına şehzade deniliyordu, değil mi? Osmanlı Devleti'nde şehzadeler sancağa çıkmadan önce tabii ki o dönemin en önemli hocalarından e, iyi eğitim almaktaydılar. E, bu anlamda arkadaşlar e, sarayın üçüncü avlusunda iç oğlanlarla beraber dini, ilmi ve idari alanlarda eğitim görmekteydiler. E, tabii ki burada binicilik gibi, dövüş sanatları gibi eğitim alıyorlardı. Hatta saray içinde şehzadelerin eğitimine ait bir de ne vardı? Şehzade okulu vardı. Şehzadelerin eğitimlerinin bir diğer ayağı da arkadaşlar sancaklara çıkmalarıydı. Çünkü sancağa çıkmazsanız e, gerekli e, özelliklere pek de sahip olamıyorsunuz. Dolayısıyla Osmanlı şehzadelerinin gelecekte hükümdar adayı olmaları vesilesiyle bu anlamda sancaklara atanırdı. Tabii ki yanlarında kim vardı? Onları eğitecek olan bir de Lala adını verdiğimiz görevli vardı. Sancağa çıkma yaşı genelde arkadaşlar on beş, on beş yaşlarındayken sancağa çıkıyorlar. Tabii ki bunun bir kural olduğu söz konusu değil. Daha erken yaşlarda sancağa çıkan şehzadeler de vardır. Nitekim ikinci Mehmet yani Fatih sekiz yaşında, ikinci Bayezid de yedi yaşında sancağa gönderildiğini biliyoruz. Peki bu sancak yerleri, sancak şehirleri nerelerde? Bak, baktığımızda İzmit, Bursa, Kefe, Konya, Kastamonu, Kütahya, Manisa ve Amasya gibi şehirler önemli sancak noktaları. Ve tarihte biz en çok Manisa'nın, Kütahya'nın ve Amasya'nın adını daha sık duyduğumuzu söylememiz gerekir.
Tabii ki şehzade tek gitmiyor çocuklar. Yanında annesi, lalaları, askerleri, bunun dışında defterdar, nişancı, divan katibi, kapı ağası, tabip, bahçıvan gibi görevlilerle birlikte sancağa giderlerdi. Sancakta bulunan şehzadenin ismi çocuklar Çelebi Sultan. Çelebi Sultan deniliyor kendilerine. Sancağa çıkarılan şehzadelerin yaşları müsait olanlar tıpkı İstanbul'daki hani o Divan-ı Hümayun'u görmüştünüz ya arkadaşlar. Böyle bir divan teşkilatı kurup sancaklardaki işleri beraberinde yürütebilirlerdi. Dolayısıyla arkadaşlar sancaklar adeta küçük bir devlet teşkilatlanmasının örneğini gösteriyordu. Yani e, burada padişahlar adeta devleti e, yönetir gibi yönetiyorlardı. Ve böylelikle devlet yönetimini ne yapmış oldular? E, öğrenmiş oldular. Yine arkadaşlar şehzadeler çok tecrübeli devlet adamlarının gözetiminde hem sancaktaki işleri yürütür hem de burada ciddi bir devlet tecrübesi e, kazanıyorlardı. Ayrıca burada e, resmi belgelere kendi tuğralarını çekebilir, ziyamet ve tımar dirlikleri dağıtabilir. Yani toprağı da aynı zamanda yönetebilirdi. Ve tüm bu işleri merkeze yani başkente de bildirmek gibi de bir zorunlulukları söz konusu. Ee, onun dışında arkadaşlar şehzadelerin e, sancağa çıkma yönetimiyle ilgili ilerleyen süreçte e, ikinci Selim döneminde e, bir takım değişiklikler var. İlerleyen süreçte biz şehzadelerin sancağa çıkma yönetiminde, e, yönteminde sadece büyük, yaşça büyük olan şehzadenin e, sancağa çıktığını biliyoruz. Daha sonra da arkadaşlar bu sancağa çıkma usulü e, ne yapılıyor? E, sona erdiriliyor. Sancağa çıkmak yerine şehzadelerde, şehzadelere ismen e, sancak verilerek yerine mütesellim yani vekil olarak e, gönderiliyordu çocuklar. Evet ve konumuzu burada bitiriyoruz. Ee, sizler buradaki ölçme ve değerlendirme sorularını yapacaksınız çocuklar. Buradaki ölçme ve değerlendirme soruları e, yapılacak. Şimdi konuyla ilgili bir test çözeceğiz. İlerleyen dersimizde de yedinci üniteye geçeceğiz. Klasik çağda e, Osmanlı düzenine geçeceğiz. Ama buraya geçmeden önce e, sizinle bir test çözelim birlikte.
Evet, M E B'in kazanım testlerinden e, biraz soru çözeceğiz. Şimdi birinci soruya bakalım. Fatih döneminde tam olarak kuruluşu gerçekleştirilen Enderun Mektebi'ne başlangıçta devşirme sistemiyle Hristiyan tebaanın zeki ve yetenekli çocukları alınırdı. Enderun Mektebi'ne ait bu uygulamanın temel amacı hangisidir? Yani soruda şunu soruyor bize. Diyor ki Enderun Mektebi'ne başlangıçta devşirme sistemiyle çocuk, çocuklar alınıyor. Bunun temel sebebi ne olabilir? Birinci soruya baktığımızda çocuklar şıklara bakıyoruz. A. Dinden kaynaklanan eğitim uygulamalarındaki farklılaşmayı engellemek. A olamaz. Böyle bir durum söz konusu değil. B'ye bakıyorum. Müslüman, güvenilir, kabiliyetli devlet adamları yetiştirmek. Bu dursun. Bu olabilir. C'ye baktım. Müslüman ve gayrimüslimlerin kültürel açıdan kaynaşmasını sağlamak. Böyle bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Yukarıda e, herhangi bir gayrimüslim ya da Müslüman karşılaştırması yoktur. D'ye baktım. Devletin nitelikli asker ihtiyacını karşılamak. E, bu da olmaz. E'ye baktım. Hristiyan unsurların devlet idaresine katılımını sağlamak. E, bu da olmaz. Ama bu sorunun cevabı B olacak arkadaşlar. Ee, Müslüman, güvenilir, kabiliyetli devlet adamları yetiştirmek. Çünkü Enderun Mektebi'ne alınan Hristiyan tebaadaki bu çocuklar arkadaşlar Müslüman, önce Müslümanlaştırılıyor. Daha sonra güvenilir, kabiliyetli bir devlet adamları şeklinde getirilerek e, burada ne yapılıyorlar? Belli e, kademelerde kendileri kendilerine görev veriliyor. Evet, ikinci soruya baktım. Divan-ı Hümayun üyeleri hükümdarca belirlenmiş padişah adına e, yasama, yürütme, e, yargı yetkilerini kullanan bir kuruldur. Divan-ı Hümayun'da e, Kalemiye, İlmiye, Seyfiye sınıflarından hangilerini temsil etmiştir? E, şimdi Seyfiye biliyorsunuz e, kılıç, yani askeri sınıf. O yüzden yargılamayı bunların yürüttüğünü söyleyebiliriz. E, ilmiye sınıfı onu da yürütme şeklinde e, söyleyebiliriz. Kalemiye'yi de yasama söyleyebiliriz. Yasama yetkisi. O yüzden cevabımız Edirne olacak. Üçüncü soruya bakalım.
Aşağıdakilerden hangileri saray eğitimi kapsamında faaliyet gösteren okullardandır? Ne diyor sorumuz? Osmanlı Devleti'nde eğitim, askeri, dini, sivil, yaygın ve saray eğitimi olarak yapılandırım, yapılandırılmıştır. Ee, saray eğitimi kapsamında hangi okullar var? Ee, baktığımda cevap A olacak çocuklar. Enderun Mektebi ile harem, e, harem de kendi içinde bir okul olduğu için saray eğitiminde yer aldığını söyleyebiliriz. Medreseler zaten bunun dışında. Sıbyan Mektebi de o da. Onu da e, buraya koymuyoruz. A diyoruz. Enderun ve Harem Mektebi. Dördüncü soruya baktım. Ee, Osmanlı hükümdarları yasama, yürütme ve yargı yetkilerini kendinde toplamışlardır. Ancak işlerin kolay yürüyebilmesi için bazı yetkilerini devlet adamlarına vermişlerdir. Buna rağmen son söz her zaman padişaha ait olmuştur. Devlet işlerinin görüşülüp karara bağlandığı Divan-ı Hümayun'da yine son söz padişahındır. Buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? A. Osmanlı Devleti monarşiyle yönetilmektedir. Bu olur mu? Evet, bu olur. Monotek demek zaten, tek kişinin yönetimi ama diğer şıklara da bir bakalım. Padişahların yetkilerini dağıtmaları demokrasinin varlığını gösterir. Hayır arkadaşlar, monarşinin olduğu yerde demokrasiden söz edemeyiz. C'ye baktım, Divan-ı Hümayun üyeleri seçimle belirlenmektedir. Hayır, padişah direkt seçiyor. Monarşinin olduğu yerde seçimden bahsedemeyiz. D'ye baktım, devlet işlerinde padişaha bağlayan hiçbir kural yoktur. Ee, şöyle ki bazen padişah Şeyhülislam'ın verdiği e, yetkiye dayanabiliyor. Bazen e, Şeyhülislam'ın herhangi bir konuda verdiği karardan etkilenebiliyor. E, bu da olabilir. Yani evet, e, normal şartlarda padişaha bağlayan hiçbir kural yoktur. Evet, ama yukarıda bize soru daha çok ne demiş? E, son söz padişahındır demiştir. E, o yüzden A şıkkı bu sorunun cevabı arkadaşlar daha baskın. E'ye bakalım. Kuruluşundan itibaren yönetimde teokratik bir anlayış vardır. Yukarıda bize dini yetkiden hiçbir şekilde ne yapmamış? Bahsetmemiş.
Üçüncü soruya baktım. Murat Hüdavendigar, ülke hanedanın ortak malıdır anlayışı yerine ülke padişah ve oğullarınındır ilkesine kabul etmiştir. Ee, buna göre Osmanlı Devleti'nde veraset sistemi düşünüldüğünde hangisine ulaşılabilir? A'ya baktım. Birinci Murat tahtı çıkarken kardeşlerini saf dışı bırakmak istemiştir. Ee, bunu söyleyemeyiz. Yani bunu bu olmaz. B'ye baktım. Birinci Murat zamanında yoğun taht mücadeleleri yaşanmıştır. Ee, bunu da söyleyemem. C'ye baktım. Taht mücadeleleri en aza indirilmeye çalışılmıştır. D'ye baktım. Türk devletleri içinde en fazla taht mücadelesi Osmanlı Devleti'nde olmuştur. E'ye baktım. Taht mücadeleleri yerini, yeni veraset sistemiyle son bulmuştur. Bunun cevabı C olacak arkadaşlar. Hanedanın ortak malı deyince birden fazla kişi taht mücadelesine girişebilirdi. O yüzden böyle bir e, böyle bir değişiklik yapıyor, böyle bir güncelleme yaptığını söyleyebiliriz. Evet, altıncı soruya baktık arkadaşlar. Hmm. Birinci grup, birinci grupta verilen Divan-ı Hümayun üyelerinden hangisi ikinci grupta verilen Osmanlı bürokrasi sınıfıyla yanlış eşleştirilmiştir? Bakalım. Birincisi Vezir-i Azam, e, Seyfiye sınıfı, doğru. Kaptanı Derya, o da Seyfiye sınıfı, doğru. Seyfiye sınıfı askeri sınıf zaten. Ee, üç numara Şeyhülislam, İlmiye. Evet, İlmiye sınıfındandır. Dörde baktım Kazasker. Kazasker Kalemiye sınıfında değil çocuklar. İlmiye sınıfındadır. Defterdar Kalemiye sınıfındandır zaten. Ee, o yüzden altıncı sorumuzun cevabı Denizli olacak. Yedinci sorumuza bakıyoruz. Osmanlı Devleti'nde tahtı çıkan padişah mutlak yönetme yetkisine sahiptir. Son söz hakkı kendinde olmakla beraber yönetime dair bazı yetkilerini devlet adamlarına verirlerdi. Padişahların çıkardığı kanunlar şer'i ve örfi kanunlara ters düşmemek zorundaydı. Şer'i hükümler padişahın müdahalesine açık konular değildi. Ancak padişahlar bazı kanunları değiştirebilirdi. Buna göre hangisiyle e, aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz?
Bakıyoruz arkadaşlar. Hmm, bir A şıkkında demiş ki yetkilerini sınırlandıracak hiçbir güç yoktur. Ee, bakın ne diyor? Şer'i hükümler padişahın müdahalesine açık konular değildi. O zaman yetkisi e, belli bir noktada bazen sınırlanabiliyor. B'ye baktım. Örfi kanunlar üzerinde değişiklikler yapılabilirdi. Evet. C'ye baktım. Kanun çıkarma yetkileri bulunmaktaydı. O da olur. Evet. D'ye baktım. Devlet yönetimi konusunda her zaman son sözü söylerlerdi. Bu da olur. E'ye baktım. E, diledikleri zaman bazı yetkilerini devlet adamlarına verirlerdi. E, bu da olur. Cevabımız Adana olacak çocuklar. Peki. Sekizinci soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bakalım. Orhan Bey zamanında kurulan Divan-ı Hümayun, Osmanlı Devleti'nde devlet işlerinin görüşülüp karara bağlandığı bir yerdir. Fatih'ten itibaren Divan-ı Hümayun'a Vezir-i Azamlar başkanlık etmeye başlamışlardır. Bugünkü anlamda Bakanlar Kurulu'na benzeyen Divan-ı Hümayun aynı zamanda halkın şikayetlerinin iletildiği ve bazen padişahın da bu şikayetlere çözüm ürettiği yerdir. Buna göre biz hangisine ulaşa- ulaşamayız? Bakalım. A. Divan-ı Hümayun Orhan Bey döneminde kurulmuştur. Evet. B'ye baktım. Fatih'ten itibaren e, sadrazamlar padişahtan daha yetkili bir konuma gelmiştir. Hayır arkadaşlar, bunu söyleyemeyiz. Yukarıda bahsedilen vezir-i azamların başkanlık ettiği. E, sadrazam padişahtan yetkili bir duruma hiçbir dönemde de zaten gelmemiştir. E, C şıkkına bakalım. Divan-ı Hümayun'da önemli meseleler görülmüştür. Evet, görüşülmüştür. E, Divan-ı Hümayun'a halk doğrudan şikayette bulunmuştur. Evet. Divan-ı Hümayun yürütme yetkisini kullanmıştır. Evet, bu da olur. Dokuzuncu soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisinin on dokuzuncu yüzyıla kadar Osmanlı padişahlarının görevleri arasında olduğu söylenemez? on dokuzuncu yüzyıl. A. Üst kademede devlet memurlarını atamak. Bu olur arkadaşlar. B. Savaşa ve barışa onay vermek kesinlikle olur. C. Orduyu komuta etmek. Bu da olur. D.
E, ülkeyi anayasaya göre yönetmek. Bu olmaz arkadaşlar. Osmanlı'nın ilk anayasası e, Kanun-i Esasi'dir. O da zaten e, on dokuzuncu yüzyıla kadar böyle bir anayasadan söz etmiyoruz. E. Halkın refah ve güvenliğini sağlamak. Bu olur zaten. onuncu soruya baktım. Verilen bilgilere göre hangisine ulaşılamaz? Osmanlı Devleti'nde Enderun Mektebi'ndeki temel amaç devlet adamlarının güvenilir, ka- kabiliyetli ve iyi birer Müslüman olarak yetiştirmekti. Enderun'da aşağıdaki, aşağıdan yukarıya doğru yedi oda bulunur ve öğrenciler kabiliyetlerine göre odalarda bir veya iki yıl kalırlardı. Yüksek öğretim düzeyinde öğretim programı yapılan, öğretim yapılan Enderun'da matematik, tarih gibi derslerde en üst düzeyde eğitim verilirdi. Bunun yanı sıra talebeler yeteneklerine göre ok atma, ata binme, şiir, ciltçilik, spor gibi alanlarda eğitim almaktaydılar. Buna göre hangisine ulaşılamaz? A'ya bakıyorum. Pozitif ilimlerde eğitim verilmiştir. Evet. Matematik, tarih gibi ders örneklerini vermiş zaten. B'ye baktım. Öğrenciler kabiliyetlerine göre sınıf atlamışlardır. Evet. Kabiliyetlerine göre odalarda belli bir sürelerde kalıyorlar. Ee, C'ye baktım. Enderun'da gayrimüslim çocuklar da eğitim görmekteydiler. Ee, hayır. Ee, Enderun'da gayrimüslim çocuklar eğitim görmüyor çocuklar. D'ye baktım. Ee, spor ve sanat alanında eğitim verilmiştir. Evet. Ok atma, ata binme gibi yukarıda söylemiş zaten. Ee, Enderun'da devlet adamı yetiştirilmiştir. Evet, kabiliyetli devlet adamları yetiştiriliyor. on birinci soruya bakalım. Fatih Sultan Mehmet döneminde hazırlanan kanunname ile padişahlara kardeş katli nizam-ı alem için serbest bırakılmıştır. Buna göre hangisine ulaşılamaz? A'ya baktım. Devlet bekasının önemsendiği, yani devletin devamlılığının önemsendiği, evet bu olur. B'ye baktım. Merkeziyetçi yapının korunmaya çalışıldığı, kesinlikle olur. E, çünkü olası bir taht kavgası merkeziyetçi yapıyı zaten zayıflatırdı. C'ye baktım. Veraset sisteminde düzenleme yapıldı. Kesinlikle. E, kardeş katlini yasal yapmakla zaten e, veraset sisteminde düzenleme yapıyor.
D'ye baktım. Taht kavgalarının önlenmek istendiği. Evet, bu da olur. E'ye baktım. Padişahlığın belli kurallara bağlandığı. Bunu söyleyemem arkadaşlar. Böyle bir padişahlığın belli bir kuralı olduğunu söyleyemeyiz bu noktada. on ikinci soruya bakalım. Son sorumuz. Osmanlı Devleti'nde Seyfiye, Kalemiye ve İlmiye gibi bürokrasinin en üst mercileri aşağıdakilerden e, hangisini, hangisinde e, temsil edilmektedir? A. Divan-ı Hümayun'da, B. Topkapı Sarayı'nda, C. Enderun Mektebi'nde, D. Ordu'da, E. Dersaadet'te. Arkadaşlar Divan-ı Hümayun'da olur. Bu sınıftaki görevliler Divan-ı Hümayun'da e, görev aldıklarını ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz.